Babam çok ince düşünceli, duyarlı bir insandır. Kardeşim trafik kazasında ölünce çok üzülmüş, deliye dönmüştü. Eğer o zamanlar Arif karşısına çıkmasaydı her şeyini kaybederdi. Hayatını bile.
Haklısınız Selvinaz Hanım. Neden açtım bu konuyu biliyor musunuz? Gücenmeyin sakın. Şöyle düşünüyordum. Bunca yıl Arif'le bir arada yaşadınız. Birlikte okuyup bu yaşa geldiniz. Yani aslında siz de yüzünüze bakılmayacak bir kız değilsiniz. Sıcakkanlısınız. Sevecen bir kızsınız. Bu durumda acaba diyorum Arif de ben de size karşı bir hata, bir haksızlık mı yapıyorum?
Ne gibi yani?
Bir dakika. Evet, siz de Arif'i sevmiş, onunla siz de evlenmek istemiş olamaz mısınız?
Olur olmasına. Arif sevilmeyecek insan değil aslında. Hem onu sevmedim de diyemem. Hangi kız onu sevmez, onunla evlenmek istemez ki?
İşte ben de böyle düşünerek sizinle konuşmaya geldim.
Boşuna üzülmeyin. Aramızda büyük bir engel var. Babam bizi daha çocuk yaşımızda kan kardeşi yaptı. Törelerimize göre öz kardeş sayılırız. Evlenmemize imkan var mı? Bu hak sizin.
Özlem, biz Selvinaz'la kardeş gibiyiz.
Evet kızım. Arif'le Selvinaz kardeş sayılırlar. Sizse gelinimiz olacaksınız Allah izin verirse.
Sağ olun.
Günlerdir Selvinaz için neler düşündüm. Belki de kıskandın onu.
Yok canım, kıskanmak değil de... E, nasıl anlatayım?
Ben seni tanımaz mıyım? Ama artık gönlüm ferah olsun. O benim öz kardeşim sayılır Özlem. Boşuna üzüyor kendisini baba. Önümü kızlar kesse, bir imzalı hatıra resmi istese, yok mu neredeyse paralayacak kızları.
Aa, yapma Arif. Ne olur, babanın yanında utandırma lütfen.
Haklı kızım. Seven kıskanır elbet. Laf aramızda sen de gururlanıyorsun ya.
Misafirimiz burada, buraya getir.
Çaya teşekkürler. Bizim oğlan av yakalayacak yaşa geldi şükür diyecektim ama sen de o beceri nerede? Nasıl benim Arif'im? Arabana taş koymakta yaman değil mi ha?
Gene harcadın bizi. Eski bir dostunu o şarkıcı makulesine değiştin ama... bakalım senin ona verdiğin kıymeti o da sana veriyor mu?
Hele vermesin.
Vermezse ne yaparsın?
Yaşatmam ulan onu. Dilin altını bakla var ama bana bak. Sevgini elimden aldı diye çamur atma da benim ve işlerimin aleyhinde duyduğun bir şey varsa söyle. İşte o zaman sana gerçek arkadaş derim.
Ne yani? Çok mu seviyor seni? Hep düşüp kalktığı yerde seni göklere mi çıkarıyor sanıyorsun ha?
<laughs> Gayet tabii. Senin ona gıcığın var da ondan böyle söylüyorsun gibime geliyor ha.
Ne gıcığım olacak? Çocuk muyum ben?
İnanayım mı doktor?
Sen bilirsin. Bir gün polis yakanıza yapışınca keşke inansaydım dersin.
Gammazlık ha. Polis ha.
Ne o patron? Seninki kızmış yine. Bir ışımla çekti gitti.
<laughs> Biz adamdan böyle intikam alırız işte. O bana az mı yaptı? Canımdan çok sevdiğimi kalleşçe elimden almak neymiş? Görsün bakalım Arif Susam beyefendi.
Hatırla. Şimdi yaktım çırasını. Hakkımda gammazlık edeni yaşatmam dedim. Yaşatmam!
Yeni biri daha mı türedi patron?
Nerede bizim moruk?
Buradayım patron, emret.
Ölümüne mi susadın Tahir Baba?
Ne var ki? Ne oldu patron?
Bana bak. Yarın güneş doğmamalı Arif Susam'ın üstüne. Bu gece ölüm haberi gelmeli bana. Ne pahasına olursa olsun gelmeli dedim. Gelmeli. Ya da sen ölmeli. Tamam mı?
Tamam patron.
Fırla hadi. Fırla!
Bize emretmişsin patron.
Arif Susam hepimize ihanet etti.
Öldürelim. Öldürelim. Öldürelim.
O işi daha acımasız amcamıza verdim. Tahir Baba hepinizden daha gaddardır. Arif Susam'ı temizler temizlemez bütün izler silinsin diye siz de Tahir Baba'yı ya da Tarzan yapsın bu işi. Hapse düşse de biz bakarız Tarzan kardeşimize.
Baş üstüne patron.
Hayır, hayır. O benim Arif. Öldürmeyin. Arif abimi öldürmeyin, öldürmeyin. Rüyam, rüyam çıktı. Çıktı rüyam. Oh, rüyam çıktı, hayır.
Baba! Götürmeyin babamı baba! Babacığım! Gitme baba! Götürmeyin babamı! Baba!
Yavrum, demek sendin ha. Ben seni öldürecektim ha. Cellat olarak beni seçtiler. Allah kahretsin.
Tahir baba.
Yavrum, canım evladım. Yavrum, oğlum, oğlum benim, oğlum, canım yavrum.
Tahir baba ağlıyor. Söyle neden?
Evladının celladı seçilen bir baba nasıl ağlamasın? Ben öyle bir günahkarım ki oğlum, biricik canım oğlum benim, canım.
Baba, babamdın ha.
Yavrum.
Zaten ne zaman yüzünü görsem içim burkulur.
Allah ne büyük, bilene. Tetiğe dokundurmadı işte yüce Rabbim. Öyle büyüktür ki o. O kuvvetlidir yavrum, canım oğlum benim.
Baba, babam benim.
Arif, Arif.
Ne oldu?
Öldürecekler seni, vuracaklar. Öldürecekler.
Öldüremez kimse beni. Verdiği canı yalnız Allah alır.
Emir verdi diyorum haydutlarına. İnansana. Seni ne çok seviyorum biliyorsun. Onun emri kanun demektir.
O kim ki be? Allah emrine inanırım ben. Kaderimizi iki paralık Mahmut mu tayin edecek yani?